Hocam tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk Mustafa.
Bildiğiniz üzere arkadaşlar Part 1'de sanal dünyanın karakteristik özelliklerinden bahsetmiştik. Şimdi ise arkadaşlar artık yani zorbalığın, yani bu şiddetin sanal dünyada ailede mi başladığı veyahut da bu aile tarafından nasıl önlenebilir, bu konu hakkında bir açıklık getireceğiz. Hocam buyurun lütfen.
Evet. Şöyle başlayabiliriz. Aslında insanların neden sanal dünyada bu kadar çok etkin olduğu, sanal dünyada anonim kimlikleriyle neden bu denli etkin olduğunu anlamamız gerekiyor. Ben yüksek lisans tezimi de bu alanda yapmıştım. O anlamda yaptığım araştırmalar ve literatür taramalarım neticesinde şunu gördük. E, insanlar genelde sanal dünyada anonim olarak var olurken bir yalnızlıktan kaçınma, yalnızlığı yordama, rahatlama, onaylanma, sevilme isteği, kabul görme isteği gibi duygusal taleplerle oralarda var oluyorlar. Yani insanların psikolojik, duygusal ve cinsel taleplerinin, ihtiyaçlarının fiziki dünyada, gerçek hayatta karşılanmaması ya da yeterince karşılanmaması neticesinde kişi bunu sanal dünyada karşı kullanıcıdan ya da karşı bir grup kullanıcıdan ya da bir topluluktan edinme yöntemine gidiyor. Bu sanal dünyanın en büyük buhranlarından, krizlerinden bir tanesi. Bu anlamda ailenin rollerinden bahsedecek olduğumuz zaman yasaklamanın, engellemenin tamamen bir yol olduğunu, açıkçası etkili bir yol olduğunu söyleyemem. Ne yapılabilir? Birincisi sağlıklı, ruhsal ve bedenen sağlıklı fertlerin yetişmesinde ailelerin üzerine düşen görevi yapması ve bilinçlenmesi gerekiyor. Duygusal olarak yeterli bir çocuk yetiştirmesi gerekiyor ki bu kısacık zamanda bu nasıl yapılır, bunu anlatmak zor ama çocukların sevilmesi, çocuklarla ve gençlerle uzun süre vakit geçirilmesi, e, efektif, faydalı aktiviteler yapılması, dışarıda outdoor aktivitelerin sıklıkla yapılması, bunları tavsiye edebiliriz ve tavsiye edebiliriz. Özellikle çocuk ve gençlerle göz teması kurulması. Yani çocuğun anne ve babasını, evde olan diğer yetişkinlerle sıkı bir bağının olması. Bu bağ sadece ekonomik bir bağdan bahsetmiyorum. Duygusal ve psikolojik bağdan bahsediyorum. Çocuğun Ebeveyniyle ve yetişkin diğer aile bireyleriyle kurduğu bağ bizim için bu anlamda çok önemli. Aynı şekilde ailenin yapacağı diğer önemli şey bu sanal dünyanın, sosyal mecranın nasıl bir dünya olduğunu ve olası sonuçlarını çocuklara iyi aktarması gerekiyor. Mesela bir çocuğun uyuşturucu kullanması halinde başına neler gelebilir? Alkol ya da sigara kullanması halinde başına neler gelebilir? Bunu nasıl Yeşilay ve benzeri ulusal dernekler detaylı bir şekilde anlatıyorsa, peki bu sosyal mecrada kendisinin zorbaca davranışlarda bulunması kendisine ve karşı tarafa nasıl zarar verebilir? Bunu anlatması gerekiyor. En önemlisi empati yeteneğinin gelişebilmesi için, ki zorbalık empati yeteneğinin yoksunluğunda ortaya çıkıyor. Bu anlamda da ailelere çok büyük görev düşüyor diyebiliriz.
Hocam çok teşekkür ediyoruz vaktiniz için. Değerli dinleyicilere de çok buradan teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim Mustafa, sağ olasın.